Selam, ben Emre. Bugün Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız ama tahmin etmeye çalışacağız yaptığımız yapıyı. Yanımda Zehir var. Hoş geldin Zehir.
Hoş bulduk.
Kategorimiz bitkiler üzerinden olacak. Yaptığımız şeyi tahmin etmeye çalışacağız işte. beş dakika süremiz var. Başlayalım. Buraya da süreyi yazalım. on beş elli beşte başladık. dörtte bitecek. Hadi bakalım. Ve süremiz doldu.
Oldu mu?
Doldu.
Bitmiş gibiydi zaten.
İlk kiminkine bakalım.
İlk seninkine bakalım abi.
Tamam gel. Hiç benzemedi ya. Hadi bakalım tahmin et.
Şey mi? E, kırmızı gül falan.
Yok o değil ya.
Minecraft'taki bir malzemeden mi?
Minecraft'tan malzemeden.
Tamam, dur bakayım bir. Mantar olmaz. Lale. Lale mi?
Yok o da değil.
Yok, lale de değil. Gelincik mi?
Bak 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 hile yapıyor bir de. <laughs> Eli de bak.
E, şeyi baktım.
Evet.
Ya, dekorasyondan baktım.
Hayda bu ne ya? Elma ağacı mı bu zehir? Sanırım o herhalde.
Elma ağacı. Evet. Şu üstte biraz daha yaprak atacaktım da tam. Neyse. Şimdi atayım. Elma ağacı. Bildin abi.
Evet. Yani sana da puan verebilir miyiz? bir sıfır mı diyelim? Ya da bir bir mi diyelim?
İkimiz de bildik abi ama sen daha çabuk bildin. Tekte bildin.
Abi.
Evet.
Sen tekte bildin. Sen mi puan alıyorsun?
<laughs> Yani neyse. Durum bir sıfır diyelim. Ee, şimdi başka bir şey daha yapalım.
Ne yapacağız?
Aynı bitkiden devam edeceğiz ya.
Bitkiden değil de farklı bir şey yapalım.
Şimdilik bitkiden devam edelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya da. dört on geçe bitecek. Şimdi bu çiçeği yapacağız. Ee, ne denir buna? Beyaz gül mü bu? Beyaz gül herhalde.
Hmm, Beyaz var da gül yok.
Ee, beyaz beyaz çiçek değil. Beyaz gelincik mi?
Yok.
Tamam, ben bilemedim. Doğrusu ne? Bakalım neymiş? Beyaz laleymiş ya. Ah be. Neyse.
Benzemiş mi?
Benzemiş. Şimdi gel zehir.
Bu ne abi?
<laughs> Çiçek gibi bir şey. Üç tane tahmin hakkın var senin de.
Abi, bir şey olmasın da bu. Biraz önce yaptığın şeyi biraz kır, kırmış gibi. Ben de mi yüklenmedi acaba? Aa yok.
Bazı yerleri kırıp yeniden koydum ya.
Ha, ha, pardon abi. Ben de yüklenmemiş. Valla ben de eski yaptığın şey gözüküyordu.
Ha, garip. Hadi bakalım zehir.
Hmm. Mor lale. Mor mor gül.
De- değil değil. Mor gül de değil.
Mor gül yok ki. Ee, pembe lale.
<laughs> O da değil. Al zehir al. Bak.
Alıyor.
Ha, durum bir sıfır. Yani devam edelim mi? Bitirelim mi?
Bir tane daha yapalım bir şey. Bu
Yani bir tane daha yapalım.
sefer de bir farklı bir şey yapalım.
Çiçekten gitmeyelim mi?
Aynen.
Yok ya, çiçekle başladık. Çiçekle gidelim ya.
Aynen.
Ne yapacağız?
Bir dakika. Çiçekten mi gidelim? Farklı bir şey mi yapalım diye.
Fark etmez bana.
İyi tamam, çiçekten devam edelim.
Tamam. Ben seçtim yapacağım şeyi.
Önüne seçtim. on altı, on iki.
Ben geliyorum.
Tamam gel.
Hayda. Bu ne ki? Ee, ev, e, şey kreatif envanterinden bakabilirim değil mi?
Yani. <laughs> İyi hadi bak.
Bakabiliyorsam şuna benzetiyorum.
Evet.
İstonya.
Ee, Zehir, senin hiçbir şey yok mu?
Şey abi.
Bambu.
Şey e,
Bambu herhalde. Bambu mu bu? Bambu bambu.
tam bu.
<laughs> Şurada örneğini unutmuşsun ya. Durum iki bir ile ben kazanmış oldum. Bu seri sevilirse devamı gelecek. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.